Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İnşallah bugün bu gümüş malzememizi saflaştırmış olacağız. Şöyle gördüğünüz gibi üzerinde ve arkasında belli başlı şeyler var. Bunları inşallah gümüşü saflaştıracağız. Hem de saflaştırdıktan sonra arkadaşlar bir takipçimize bu gümüşü göndermiş olacağız. Bunun öncesinde arkadaşlar videomuzu beğeni, paylaşım ve yorum yaparsanız, yani yorum bölümüne arkadaşlar yorum yapan bir takipçimize bunu hediye etmiş olacağız. Saflaştırma işleminden sonra tabi. Ve bunu arkadaşlar gelenek haline getirmiş olacağım. Yani gümüş hediye videolarıyla gelenek haline gelecek. İleriki süreçlerde de rağbet olursa tabi altın hediye videosu da olmuş olacak. Saflaştırma işleminden sonra tabi. Şimdi rağbete göre tabi ne olacak? Bu gelenek devam etmiş olacak arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bu gümüşü saflaştırdıktan sonra yorum yapan takipçilerimizden birisine arkadaşlar bunu göndermiş olacağım. Şimdi saflaştırma işleminden sonra tabi. Şimdi buraya arkadaşlar 100 milimlik seyreltilmiş nitrik asitimizi koyduk. Nitrik asitle birlikte bunu saflaştıracağız. Evet. Şimdi hemen işlemlerimize başlıyorum. Hemen bunu arkadaşlar beherimize koyuyoruz. Ve hemen gördüğünüz gibi reaksiyona girmiş oldu. Şöyle şu şekilde. Hemen işleme başladı. Şimdi arkadaşlar bunun tamamen nitrik asitin yemesini bekliyoruz. Sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, işlemimiz devam ediyor. 100 milim yeterli gelmediğinden arkadaşlar çözme için bir 50 milim daha kattım. 150 milim oldu. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, nitrik asit işlemimiz tam oldu. Şimdi süzme işlemine geçiyoruz. Evet, bu tamamen arkadaşlar süzsün. Sonra devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, süzme işlemini de gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi böyle az şeffaf bir solüsyonumuz, gümüş solüsyonumuz çıktı. Şimdi çökertme işlemini yapıyoruz tuz ruhu ile. Evet, şimdi katalım. Bir 10 milim kadar katalım. Evet, gördüğünüz gibi. Hatta hepsini katalım 30 milim olarak. Evet, tamamını kattık. Şöyle bir karıştıralım.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar katı olarak çöktü. Tam bir kütle yani. Biz biraz buna su katalım. Şöyle gördüğünüz gibi hemen çökmüş oldu. Evet, şimdi tamamı çökmesi için arkadaşlar bekliyoruz. Evet arkadaşlar, çökme işlemimiz tamamlandı. Şöyle. Şimdi suyla yıkamış olacağız. Asitten arındırmış olacağız. Evet arkadaşlar, yıkama işlemini suyla gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu gümüşümüzü inşallah bir takipçimize yorum yaptığı takdirde hediye etmiş olacağız. Evet, şu an yıkama işlemine devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yıkama işlemini gerçekleştirdik. Şimdi HidrazinHidrat ile pişirme işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet, buradaki işlem arkadaşlar tamamen hidrazin hidrata, gümüşle hidrazin hidratı yedirmek. Şu yedirme işlemi biraz uzun sürebilir. Buna pişirme işlemi deniyor arkadaşlar. Yani gri rengi alana kadar arkadaşlar yediriyorsunuz.
Evet, şimdi pişirme işlemini tamamen yapalım arkadaşlar. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, pişirme işlemimiz gerçekleşti. Şimdi kurutma işlemimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kurutma işlemimiz tam oldu. Şimdi toplama işlemini yapıyoruz. Evet arkadaşlar, toplama işlemimiz biraz uzun sürecek. O yüzden topladıktan sonra devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, toplama işlemini de yaptık. Gümüş toplama işlemimiz tam oldu. Saflaştırmış olduk. Şimdi inşallah dediğim gibi takipçilerimizden yorum yapanlardan birisine bunu göndermiş olacağız. Detayları arkadaşlar yorum bölümüne yazacağım. Sonradan işlemlere başlamış olacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğeni, yorum, paylaşım yapabilirsiniz. İyi günler, sağlıcakla.